Gereken işlemi hemen yapabilirsiniz.
Hayrola, neydi o imzaladığın evrak?
Seninle ilgili bazı belgeler imzaladım sevgilim. Evlendikten sonra bazı yetkileri tamamıyla sana bırakıyorum. Kendimi biraz ev kadını gibi hissetmek istiyorum. Evimle, kızımla uğraşmak istiyorum. Seni mutlu etmek istiyorum. İlk evliliğimden sadece acı hatıralar kaldı geriye. Hülya'yı babasız bırakmamak için senelerce göğüs gerdim Metin'in alçakça davranışlarını. Tam kendi hayatımı yaşamak için serbest kalmak istediğimde kızım düşman oldu bana. Gerçeği bilmedi. Hiçbir şeyi bilmedi. Sadece babasına olan sevgisiyle düşman oldu bana. Her hareketi, her davranışı benden babasının intikamını almak gayesine bağlıydı. Ama aramıza sen girdin. Kızım çok hoşlandı senden. Bana karşı davranışı da değişti. Artık ben de kadınlığımı yaşamak istiyorum Fikret. Her şeyi sana teslim edip evime dönmek istiyorum. Hakkım yok mu buna?
Konuşmadın mı daha?
Hayır.
O kadar mı korkuyorsun?
Saçmalama.
En fazla birkaç gün beklerim Fikret. Eğer o zamana kadar erkek gibi davranmazsan, ben konuşurum annemle.
Beni karşında bu kadar erken göreceğini ummamıştın değil mi?
Sana her şeyi anlatacağım.
Boşuna zahmet. Ben olanları hanımefendiye anlattım. Seninle nasıl ortak olduğumuzu, beraber yaptığımız kaçak işleri, kazancımızı, beraberce kurduğumuz tesisleri, paramızı nasıl harcadığını... Sonra, sonra son bir iş için beni Avrupa'ya gönderdiğini ve üzerimde malla dönerken polise yapılan ihbarı, Avrupa'da tutuklanışımı ve her şeyin burada sana kalışını, evleneceğin hanım her şeyi biliyor.
Evet, her şeyi biliyorum.
Ama ikinizin de bilmediği bir şey var. Buyurun, bakın bir kere. Tutuklandığımda bunları polise gösterseydim ikimiz de yanardık. Ben de hapisten çıktığım zaman parasız kalırdım. Halbuki çok paraya ihtiyacım var.
Bedeli?
Uğradığım ihanetin karşılığı olan para.
Ne kadar?
Bu belgeleri savcılığa göstermemin bedeli ne kadarsa. Ne kadarsa.
Rakam söyleyin.
Çok zenginsin. Adının bir skandala karışmasını istemezsin.
Onu karıştırma bu işe!
Sen sus. Evet, sizi dinliyorum.
yetmiş beş milyon.
Çıldırmışsın sen!
Sus!
yetmiş beş milyon. Değmezdi senin için.
Ben bu asaletine layık değilim.
Geçmişte işlediğim bir hatadan dolayı seni kaybetmek istemem.